Mihran abi ne zaman gelecek?
Fotoğraf çektiriyorlar şimdi.
Biz niye gidemiyoruz?
Aile fotoğrafı çünkü.
Biz aile değil miyiz? Füsun abla aile izlemişti.
Yani hem öyleyiz hem değiliz.
Bizim ailemiz kim?
Biz, sen ve ben. Bir de duman dumanı unuttum.
Peki Mihran abi?
Dur şey...
Böyle şöyle elimi öyle yapacağım.
Ha. Ha. Ha, ya.
Tamam.
Tamam.
Evet, başlıyoruz.
Tamam.
Bana bakmayın.
Ne yapayım?
Beyefendiye bakarsınız. Sol elinizi sağ omuzuna koyun lütfen.
Şöyle mi?
Evet, çok güzel. Alıyorum.
Titriyorsun.
Heyecanlandım.
Niye?
Nasıl, niye evlendiğimiz için olabilir mi acaba?
Dediğim gibi sol elinizi sağ omuzuna.
Tamam, pardon, kusura bakmayın. Şöyle, şöyle.
Tamam.
El ama omuzda yani, değil mi?
Aynen öyle. Birbirinize bakıyorsunuz.
Ha.
El önemli, eli atlamayalım.
Dalga mı geçiyorsun?
Hayır, niye dalga geçeyim? Tamam böyle.
Kımıldamıyorsunuz.
Tamam.
3'e kadar sayıyorum. 1,
Çok güzelsin. İnanılmaz güzelsin.
2,
Çok.
3.
Sus Mihran.
Ben bir şey yapmadım. <clears throat>
Olmadı. Konuşurken çıktınız. Bir daha deneyelim mi lütfen?
Lütfen, lütfen çok rica edeceğiz. 2 saniye, 2 saniye düzgün dur.
Tamam bir şey yapmadım. Tamam, bir daha deneyelim.
Tamam.
Sağ olun.
2 saniye düzgün dur.
1, 2, 3.
<laughs> Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Oh, tamam.
Süpersiniz.
Bakabilir miyiz?
Tabii, buyurun lütfen.
Gelebiliriz değil mi oraya?
Tabii, gelin.
Tamam.
Ya.
Çok güzel olmuş.
Mihran.
Selma.